Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün yavru Alman kurdu sahiplenirken nelere dikkat edeceğiz? Onlar hakkında konuşacağız, tartışacağız. Misafirimiz Can arkadaşımız yanımızda.
Can arkadaşım bir dakika bakar mısın?
Tabii ki Yalçın Bey, tabii ki. Tabii ki Yalçın arkadaş.
Ee, Can arkadaşımız sizi bir sakin ol.
Arkadaşlar merhaba öncelikle. Lan aptal öyle.
Oğlum.
Belden aşağı almıyorsun değil mi? Böyle yukarıya al.
Arkadaşlar açı kötü olduğu için açıyı değiştiriyoruz.
<laughs>
Allah'ım ya oğlum bunlar ya bunlarla video çekilme. Evet.
Oğlum burada güneş çok vuruyor. Biz şöyle geçsek bak gölge geri.
Olur, kay ufak ufak.
Gel Yalçın.
Oğlum çok kötü bir görüntü var arkada.
Olur olur, ha, geriden çekeceğim biraz.
Lan ne körün.
Hı.
Şöyle.
Boydan mı alıyorsun? Tamam ha, böyle olsun zaten.
Evet arkadaşlar açıyı değiştirdik. <laughs> Evet arkadaşlar açıyı değiştirdik şu anda. Güneşi arkamıza aldık görüntü kalitesinin daha iyi olabilmesi için. Ee, şimdi bir Alman kurdu sahiplenirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini Can arkadaşımız bizlere anlatacak. Ee, Alman kurdu almaya karar verdik. Araştırdık, bulduk da bir tane Alman kurdu yavrusu. Gittik. İlk görüşte nelere dikkat ederiz?
İlk görüşte öncelikle anne babasının yanında olduğunu görmek isterim tabii ki, anne babayı, soyun nereden geldiğini. Eğer ki secereli bir Alman kurdu alacaksak bunun secerenin e, geçmişini görmek isterim. Neler dolu, nelerde sıkıntı yaşanmış. Örnek bu, bunlarda e, andişat problemi olabiliyor, kalça çıkıklığında problem olabiliyor. Bu Alman kurtlarında çok e, çokça rastlanan bir kronik bir rahatsızlık gibi bir şey bu.
Andişat sıkıntısı nedir acaba?
Andişat alt çenenin önde olması, undişat olan da üst çenenin önde olması. Yani bunların makas gibi basması gerekiyor arkadaşlar dişlerin. Yani bu çok önemli bir şeydir bu köpeklerde.
Evet ve andişat olan köpeklerin üretim izni olmuyor diye biliyoruz değil mi?
Evet, üretim izni çıkmaz. Katiyen yarışmalarda her şeyde elenir. Eğer ki A seceresi olmayıp da bir köpek ırk standartına uygunsa buna B secere çıkartıp yoluna devam etmek isteyen bir arkadaş için bu andişat falan bunlar çok önemli detaylar. Ee, kalça çıkıklığı. Bunlar da sonuçta bir kalça filmi çekiliyor. Bunlar eğer ki kalça çıkıklığı varsa bu hayvan zaten baştan diskalifiye olmuş bir hayvandır. Bunlar e, bel düşüklüğü demek bunların mesela kuyruk yere paralel olması gerekiyor. Bazı hayvanlarda ise hani kalça çıkıklığı olan hayvanın kuyruk mesela kısa da olsa yere sürtebiliyor. Arkadan bunu bakıp aldanıyor. Kalça çıkıklığı olan hayvanlarda yürürken ayaklar yan basar. Şu şekil böyle açıklık olabiliyor. Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Ve ilerleyen yaşlarda çok büyük sıkıntı oluyor hayvan için.
Tabii ki bir en özellikle altılı yedili yaşlardan sonra başlıyor hayvan artık hani bir süre sonra yatalak olmaya kadar gidiyor bu hayvan. Arkayı kaldıramıyor sonuçta. Olduğu yere pislemesi falan bunlar sıkıntılı şeyler.
Yani en başta e, anot ilk başta gördüğünüz zaman Alman kurdunu anatomik özelliklerine bakarsınız.
En başta
Kalça çıkıklığı vesaire var mı?
tabii ki anatomi anatomisi önemli.
Ee, olduğu yerin olduğu yerin temizliğine, hayvanda hani hayvanın hareketliliğine, neşeliğine, bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar.
Daha sonra
Anne babaya bakıp bakmak isterim. Tabii ki bunların sonuçta eşleştiyse bunların bir kitlenme fotoğrafı olur, videosu olur. Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü bu anne dedikten şey, bu baba dedikten sonra onu sadece üreten kişinin ağzına bakmak değil de bir sonuçta bir resimle bir kanıtlanması istenebilir arkadaşlar.
anne babasından emin olmak istersiniz.
Tabii ki emin olmak isteriz.
Onun e, belgesini görmek istersiniz.
Bu kadar arkadaşlar. Yani daha fazla bakacak bir şey yok. Tüy yapısı, rengi kızıl olarak hayvanlar daha çok e, talep görüyor. Bunların renkleri bir süre sonra koyulaşma ihtimalleri de var, açma. O da tam anlamıyla anneden babadan kaynaklı. Yani soyun önemli bundan gerisinin de. Mesela e, bu Tuna yavrumuzun babası olan Ramiz köpeğimizin e, şampiyonluklarla dolu bir soyu var. Bunun hepsi zaten belgeleriyle mevcut.
Evet, peki bunların e, renk ve post yapısı olarak nasıl olması gerekiyor? Yani mesela ayak, bazı Alman kurtlarının ayak parmaklarında beyazlık oluyor. Bunun derecesi ne kadar olması lazım?
Mesela e, bu beyazlık mu beyazlık sohbeti mesela şu şekil gösterebilirim. Bakın bunun da göğsünde beyazlık var. Bu büyüdüğünde mesela bunu e, çektiğinizde alırsınız tüyü, geri gelmeme ihtimali çok yüksek. Sonuçta bunlar doğum lekesi olarak geçer. Ayaklarda ise şöyle göstereyim. Hani gelir de bu ayağın yarısına kadar buna çorap denir. Bazı köpeklerde çorap diye geçebiliyor. Yani çoraplı derler bu başka ırklarda. Ee, bu şekilde çorap gibi giydirilmişse bunun hani bunun orijinalliğinden şüphe etmek gerekiyor. Hani bel düşüklüğünü alır, onu olur. Anne baba orijinal gibi görünür fakat soyda kırıklığı vardır. Onlar detaylı şeyler. Ee, bu köpeğimiz de aşısının olduğu için birazcık ateşlenmeye başladı. Bunu istersen yuvasına alalım Yalçın.
Peki birkaç şey daha soracağım ben.
Bunu götürelim.
Kuyruk uçlarında beyazlık olabilir mi?
Yok, kuyruk ucunda olmaması gerekiyor tabii ki.
Peki başka nelere dikkat edersiniz ilk gördüğünüz zaman?
Başka neye dikkat edelim yani, sen ne istiyorsun?
Dur, bitireceğiz bir dakika.
Sahibine mi dikkat edeyim?
Şey...
Çek.
<laughs> Tamam.
Çek oğlum, benim gibi birini bir daha bulamazsın.
<laughs> Evet, bir saniye.
Bak böyle takır takır konuşuyorum farkındaysan.
Tamam, sus.
<laughs> Köpeği ee derken uyuttu lan.
<laughs>
Eee. Ee, ben Yalçın. Ee.
Evet, e, evet Can arkadaşımızın verdiği bilgilerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Tamam hadi devam ki. Ben teşekkür ederim.
Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yalçın.